Merhaba arkadaşlar, bugün The Heart of Europe'un merkezindeki Côte d'Azur Oteli'ne geldik. Burada oda satışları oluyor, daire satışları var ve kira garantili. Otelin bazı kısımları açılmış vaziyette. Bugün size bu muhteşem Maldivler gibi olan Dubai'deki bu adada yatırım fırsatı sunacağız. Bu fırsatı hadi birlikte baştan sona izleyelim. Côte d'Azur'un içindeyiz. Devasa bir yüzme havuzu var burada. Bu yüzme havuzu devam edecek ve Orta Doğu'nun en büyük yüzme havuzu olacak. Adanın her tarafına bağlanıyor. Arkamızda otel odaları, yani stüdyo şeklinde daireler ve 1+1'ler satılıyor. Şimdi örnek daireyi ve binanın içini gezeceğiz. Hadi gezelim. Otelin lobisinden içeri girdik. Buradaki imkanları geziyoruz. Burada kahvaltı salonumuz var. Aynı zamanda gündüzleri bar olarak da çalışıyor. Buradan devam edelim. Otelde şu anda bazı kalan insanlar mevcut. İsterseniz siz de konaklayabiliyorsunuz. Booking.com'dan bakabilirsiniz. Tamamen inşaat halinde bir proje olmaması da insana güven veriyor. Yani şu anda bitmiş olan odalardan da satın alabiliyorsunuz. Şimdi buradan otelin lobisine ulaştık. Karşımızda sonsuzluk havuzu ve devamında da plajımız var. Günün hangi saatinde isterseniz Dubai'ye gidebiliyorsunuz. Buradan 20 dakikada Dubai'ye gidebilirsiniz. Şimdi de bitmiş odaları göreceğiz. Hadi gidelim. Çok geniş bir koridor, oturma grupları var. Bu tarafında downtown ve Burj Khalifa manzarası çok rahat gözüküyor ve seahorse'ları görüyoruz denizde. Bu tarafta da okyanus ve havuz manzarası. Bitmiş bir odanın içerisine giriyoruz. Yatırım yaptığınız, satın aldığınız daire aynı bu otel odası gibi. Girer girmez burada dolabıyla karşılıyor bizi. Koridor. Geniş bir banyosu var. Her taraf çok kaliteli bir şekilde mermerler, duşakabini aynı şekilde. Ve bu daireyi bu şekilde otel odası olarak satın alıyorsunuz ve otel burayı güzel bir şekilde 12 ay çalıştırıyor. Zaten Dubai'nin güzelliği de bu. Aslında Dubai'nin güzelliği bu. 12 ay boyunca bir sezonun olması. Tabii ki Haziran, Temmuz, Ağustos ayları çok sıcak oluyor ama o sıcak aylarda bile burada kalmak isteyen turistler var. Ve aynı şekilde bu gördüğünüz Kasım, Aralık, Ocak aylarında da yüksek sezonu buranın. Şu anda yılbaşı olmak üzere ve Dubai tamamen full ve aynı şekilde burada da konaklayan turistler var. Burayı satın aldığınız zaman 1.5 milyon dirhem, yani aşağı yukarı 400 bin dolar, yıllık 8.3 Kira garantisi veriyorlar. Ve 12 yıl boyunca bu kira garantisi devam ediyor. Yani yatırdığınız parayı 12 yılda %100 geri alıyorsunuz ve buna ekstra olarak yılda 2 hafta tatil yapma hakkınız var. Ve tapu sizin adınıza ve ömür boyu sizin adınıza bu otelin bir parçası sizin oluyor. Muhteşem değil mi? Eğer bu yatırımı yapmak istiyorsanız bizi arayabilirsiniz. Bu adalar hakkında, bu otel hakkında sorularınızı bize sorabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. The Broker kaçar.